Hocam, geçen videoda eril dişil kavramları üzerine konuşmuştuk. Şimdi bir de ilişkide eril dişil kavramları nedir? Bunların üzerine konuşmak istiyorum.
Tabii geçen videoda eril dişilin kendi içimizde nasıl olması gerektiği ya da bir insanın eril dişil yanının ne olduğundan bahsetmiştik. Ama aslında ilişkilerde de karşımıza çıkan bir kavram. Şimdi eğer ben bir kadınsam bir ilişki içerisinde dişil enerjimin daha ön planda olması gerekiyor. Eğer bir erkeksem eril enerjimin daha fazla ön planda olması gerekiyor. Burada eril ve dişil enerjiyi temel prensipte yine şöyle özetleyebiliriz. Eril enerji daha sorumluluk alan, önderlik eden, liderlik yapabilen, işte korkusuz, cesaretli bir kavramken dişil enerji biraz daha naif, akışta kalabilen, biraz daha böyle anı yaşayabilen ve hani toparlayıcı, daha besleyici bir form olarak geliyor. Bunu ilişkilerde hem eril hem dişil olarak aslında dengede tuttuğumuzda da bizim sağlıklı ilişkilerimiz oluyor. Şöyle ki eğer bir ilişkide kadın rolündeyseniz biraz daha duygularınızı kontrol edebilen, daha anda kalabilen, işte o ilişkiyi besleyen, duygusal olarak, manevi olarak aslında ön planda olan taraf siz olmanız gerekiyor. Eğer bir erkekseniz de o ilişkinin daha sorumluluğunu alan, daha maddi olarak belki önderlik eden, biraz daha böyle hani cesur ve korkusuz olmakla alakalı. Burada hatta şey çok komik bir kavram. Bu şu an mesela kendi jenerasyonumda ya da günümüzde de şey çok görüyorum. İşte erkekler bankamatik mi? Neden hesabı erkeğin ödemesi gerekiyor falan. Bu aslında hani her şeyi erkek yapmalı, işte maddi koşulları erkek sağlamalı falan gibi bir yer değil. İlişki kurduğumuzda zaten sosyoekonomik olarak kendimize uygun veya idealimizdeki gibi birisiyle ilişki kuruyoruz. Yani eğer zaten siz sadece ya çok zengin birisi olsun, çok güzel biri olsun diye bunu etiketliyorsanız ve sınıflandırıyorsanız bu zaten temel olarak ilişkide problem olacağının göstergesidir. Bu hatta sizin kendinizle olan ilişkinizde de problem olduğunun göstergesidir. Bazı şeyleri kategorize etmemek gerekir. Çünkü aşk dediğimiz ya da ilişki dediğimiz kavram aslında içten gelen, ruhtan gelen bir şeydir. O yüzden işte illa çok güzel olsun, çok yakışıklı olsun, çok zengin olsun diye bir etiket, aslında etiketlerden bağımsız ilişki kurmak gerekiyor. Ama tabii ki şöyle, ekonomik ya da sosyokültürel yapınız ne olursa olsun, söylediğim işte o dişil yanınız, kadınsanız dişil yanınızın ön planda olması, erkekseniz eril yanınızın ön planda olması gibi konular bir tık daha ilişkinin de sağlıklı olmasını, sizin de hayatta daha köklenebilmenizi ve bir şey yapabiliyormuş gibi hissetmenizi, aslında özgüven ve özdeğer duygularınızı besliyor. Şimdi aslında ilişkiler temel olarak hormonlarla alakalı. İşte serotonin hormonu gibi, melatonin hormonu gibi, o mutluluk hormonları ile ilgili, östrojen, testosteron gibi. Şimdi burada eğer ben bir kadınsam ve dişil yanımla bu ilişkide ön plandaysam, yani neydi? Daha manevi tarafı, ilişkinin daha manevi yanlarını aslında besleyen taraf olan olmak.
Burada o zaman ne oluyor? Benim östrojen hormonum daha çok dengeleniyor, benim mutluluk hormonum daha çok dengeleniyor ve daha sağlıklı, daha kaliteli ilişki kurabiliyorum. Daha kalıcı ilişki kurabiliyorum. Ve eğer erkeksem illa çok para harcayıp işte bir ilişkinin tabiri caizse ATM'si olmak değil de önderlik edebiliyorsam, plan programlama yapabiliyorsam, işte jest yapabiliyorsam, daha böyle öncü davranabiliyorsam o zaman yine benim testosteron seviyemin iyi olduğu ve benim daha böyle özgüvenli, özdeğerli hissettiğim bir noktaya geldiğim anlamına geliyor. Bu kavramları aslında bilmek bundan önemli. Çünkü şöyle ki şu an aslında ben şunu da gözlemliyorum. Taraflar birbirlerine karşı çok önyargılılar. Yani kadın erkek ilişkilerinde özellikle, yani partnerlik ilişkilerinde işte kadınlar diyor ki ben şöyle erkek istiyorum, erkekler diyor ki ben şöyle kadın istiyorum. İşte ben erkeğim diye şunu yapmak zorunda mıyım, ben kadınım diye bunu yapmak zorunda mıyım falan gibi. Aslında biz çağ olarak bu kavramları çok fazla yitirdik ve dengesizleştirdik. O yüzden biraz daha bu konuları hatırlarsak, çünkü aslında tekamül dediğimiz şey de hatırlamadan ibarettir. Ruh her şeyi bilir. Biz hatırlama yolculuğundayızdır. O yüzden bu kavramları hatırlamak bizim şu anda günümüzde kaybettiğimiz sağlıklı ilişki kurma kavramını aslında tekrardan bize kazandırır. Sağlıklı ilişki kurmak da neden önemli? Sosyal bir psikoloji. Sağlıklı arkadaşlıklar, sağlıklı aile bağları, sağlıklı ilişkiler kurmak bizi hayatta besleyen, aslında hayatta kalmamızın en temel prensiplerinden bir tanesi. O yüzden ben dediğim gibi dişil enerjilerin biraz daha dişil akışta kalan yumuşak ve manevi tarafla ilişkide ön planda olduğu, besleyen, besleyici olan taraf olduğu, bereket tarafı olduğu, eril enerjinin de daha sorumluluk aldığı, daha önderlik ettiği, belki maddi koşullarına rağmen, korkmasına, çekinmesine rağmen yine de o cesareti gösterdiği ve daha böyle hani önderlik ettiği noktada olmasını savunan bir insanım. Çünkü günümüzde mesela özellikle ekonomik koşullardan dolayı mesela tabii ki de erkeklerin de bazı sorumlulukları almaktan maddi açıdan korkup geri çekildiğini görüyoruz. Bu onları pasifize ediyor ve bu pasifizelik aslında fiziki sağlık koşullarını da etkileyen şeyler. En önemlisi mental sağlığı bozuluyor. Kendine özgüvenini kaybediyor, motivasyonunu kaybediyor gibi. Ya da dişil enerjiler daha böyle hırçın, daha öfkeli ya da daha ön planda olmaya çalışırken aslında o dişilliğin manevi ya da akışta kalma ritmini kaybettiği için yine fiziki olarak rahatsızlanıyor. Yine mental olarak zorlanıyor. O yüzden aslında en temelde ben onun için şunu yapmayayım, o benim için bunu yapsın gibi bir noktadan ya da o çatışmadan çıkıp kendi bireysel sağlığımız için de bizim eril ve dişil kavramlarını aslında daha dengede tutmamız gerekiyor diyebiliriz.
Teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.